Hepinize merhaba üçüncü sınıf öğrencileri. Bu videomuzda sizlerle üç basamaklı doğal sayıların toplanması konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, biz toplama işlemi yaparken gördüğünüz gibi topladığımız sayılara toplanan ve sonuca da toplam diyorduk. Ve biz hem eldesiz toplama işlemini hem de eldeli toplama işlemini nasıl yapacağımızı daha önceki videolarımızda öğrenmiştik. O zaman dersimize başlamadan önce hem eldeli hem de eldesiz toplama işlemlerine birer örnek yapalım. Bakın burada birinci toplananı otuz iki, ikinci toplananı altmış dört olan bir toplama işlemi verilmiş. Toplamı bulabilmek için önce bu sayıların birler basamaklarındaki sayıları toplayıp sonucu toplamın birler basamağına yazalım. iki ile dördü topladığımızda sonuç altıdır. Şimdi onlar basamaklarını toplayalım ve sonucu toplamın onlar basamağına yazalım. üç ile altıyı topladığımızda sonuç dokuzdur. Ve böylelikle bu toplama işleminin sonucunun doksan altı olduğunu görüyoruz. Hadi şimdi de bir tane eldeli toplama işlemi yapalım. Bakın buradaki toplama işlemimizde birinci toplanan otuz sekiz, ikinci toplanan ise kırk yedi. Yine önce birler basamağındaki sayıları toplayalım. sekiz ile yediyi topladığımızda sonuç on beştir. Peki biz toplamda birler basamağına on beş mi yazacağız? Tabii ki hayır. on beş sayısı bir onluk ve beş birlikten oluşur ve biz on beşin birler basamağında bulunan beş birliği birler basamağına yazacağız ve kalan biri elimize alıp onlar basamağındaki sayıları üstüne koyacağız. Hadi şimdi onlar basamağındaki sayıları toplayalım. üç ile dördün toplamı yedidir. Ama bizim az önce elimize alıp bunların üstüne koyduğumuz biri unutmadan onu da yediye eklememiz gerekir. yediye bir eklediğimizde ise sonuç sekizdir. Ve bu sekizi toplamda onlar basamağına yazarız. Ve bu toplama işlemimizin sonucunun seksen beş olduğunu buluruz. Aferin size akıllı öğrenciler. Şimdi hem eldeli hem de eldesiz toplama işlemlerimizi hatırladığımıza göre geçelim üç basamaklı doğal sayılarda toplama işlemlerine. Arkadaşlar, aynı iki basamaklı doğal sayılarda olduğu gibi üç basamaklı doğal sayılarda da hem eldeli hem eldesiz toplama işlemi yaparız. Bakın burada üç basamaklı doğal sayıların toplandığı bir toplama işlemi verilmiş. Birinci sayımız yani bizim birinci toplananımız yüz yirmi üç. İkinci sayımız yani bizim ikinci toplananımız iki yüz elli altı.
Hadi hep birlikte sonucu yani toplamı bulalım. Birler basamağındaki sayıları toplayıp sonucu toplamın birler basamağına, onlar basamağındaki sayıları toplayıp sonucu toplamın onlar basamağına ve yüzler basamağındaki sayıları toplayıp sonucu toplamın yüzler basamağına yazacağız. Bu sayıların birler basamaklarındaki sayılar yani üç ve altının toplamı dokuzdur. Bunu toplamın birler basamağına yazdık. Bu sayıların onlar basamaklarındaki sayıların yani iki ve beşin toplamı yedidir. Bunu toplamın onlar basamağına yazdık. Bu sayıların yüzler basamaklarındaki sayıların yani bir ve ikinin toplamı ise üçtür ve bunu da toplamın yüzler basamağına yazdık. Ve bakın toplamın üç yüz yetmiş dokuz olduğunu bulduk. Aferin size. Hadi şimdi bir de eldeli toplama işlemi yapalım. Bakın bu toplama işlemimizde birinci toplananımız iki yüz yirmi altı, ikinci toplananımız ise altı yüz elli dört. Az önce yaptığımız gibi önce birler basamaklarını toplayalım. Bu sayıların birler basamaklarındaki sayılar yani altı ve dördü topladığımızda sonuç ondur. on sayısı bir onluk ve sıfır birlikten oluşur. Biz birler basamağına tek rakam yazabileceğimiz için on sayısının sıfırını birler basamağına yazıyoruz. Ve kalan bir sayısını elimize alıp yukarıda onlar basamağının üstüne koyuyoruz. Şimdi bu sayıların onlar basamaklarını toplayalım. iki ile beşin toplamı yedidir. Bu bulduğumuz sayıya az önce yukarı koyduğumuz biri de eklediğimizde sonuç sekiz olur. Ve onlar basamağına sekiz yazarız. Şimdi gelelim bu sayıların yüzler basamaklarını toplamaya. iki ve altının toplamı sekizdir. Ve bu sayıyı toplamın yüzler basamağına yazarız. Ve sonucumuzu yani toplamımızı buluruz. sekiz yüz seksen. Çok kolaymış öğretmenim dediğinizi duyar gibi oldum. O zaman hadi şimdi bu toplama işlemlerini yapalım. Aa, bakın arkadaşlar, bu toplama işlemleri yan yana yazılmışlar. Peki sizce bir şey değişir mi? Tabii ki hayır. Biz yine bu sayıların birler basamaklarını, onlar basamaklarını ve yüzler basamaklarını ayrı ayrı toplayacağız ve toplamda yerlerine yazacağız. Bu toplama işleminde birinci toplananımız üç yüz altmış ikiye hop çekelim. Alt alta toplama işlemimizi de yerine yazalım. İkinci toplananımız dört yüz yirmi dokuzu çekelim. Hop yerine yazalım. Ve şimdi bunları toplamaya başlayalım. Önce bu sayıların birler basamaklarını toplayacağız. iki ile dokuzun toplamı on birdir. Ama biz birler basamağına tek rakam yazabiliyoruz. on bir sayısı bir onluktan ve bir birlikten oluştuğu için on birin bir birliğini birler basamağına yazıyoruz.
Ve diğer birini, yani bir onluğunu da elimize alıp onlar basamağının üstüne koyuyoruz. Şimdi bu sayıların onlar basamaklarını toplayalım. altı ve ikinin toplamı sekizdir. Ama bizim elimizde bir tane de bir, yani bir onluk vardı. Onu da eklediğimizde sonuç dokuz olur ve yerine yazarız. Ve son olarak bu sayıların yüzler basamaklarını toplayalım. üç ile dördü topladığımızda sonuç yedidir ve onu da yerine yazarız. Böylelikle bu toplama işlemimizin sonucunun yedi yüz doksan bir olduğunu buluruz. Harikasınız çocuklar. Videoyu her zaman yaptığım gibi size bir ödev vererek bitireceğim. Ama merak etmeyin. Bir sonraki videomuzda üç basamaklı doğal sayılarla hem eldeli hem eldesiz toplama işlemi ile ilgili birçok örnek yapacağız. O zaman şimdi gelelim ödevimize. Bakın burada iki tane abaküs görüyorsunuz. Bu abaküslerin birinci çubuğu birler basamağını, ikinci çubuğu onlar basamağını ve üçüncü çubuğu yüzler basamağını gösteriyor. Peki bu gördüğünüz abaküslerdeki sayıların toplamı nedir? Cevaplarınızı yorumlarda görmek için sabırsızlanıyorum. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik sevgili öğrenciler. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.